Bugün sizlerle PES 2021 oynuyoruz. PES 2021'de yorumlara yazıyorlar ki arkadaşlar PES top açılımı videosu gelsin, maç videosu gelsin. Arkadaşlar top açılımı videomuz bu video ve videomuza geçelim. Arkadaşlar öncelikle Gold Ball açacağız. Hemen açalım. İyi bir şey geleceğini çok düşünmüyorum ama yine de bekleyelim. Evet arkadaşlar, My Club İngiltere ve çıkan oyuncu sarı top Wan Bissaka satalım. Evet arkadaşlar, bir de 100 altınlık. Şimdi 100 altınlığı açacağım arkadaşlar. 100 altınlık nereden açmayı düşünüyorum? Vallahi buradan açmayı düşünüyorum. Di Maria %100 sarı, yani %100 siyah top. Danilo Pereira Dos iyidir. Navas iyidir. Var ama Diallo, Kimpembe açık ve göbeğimiz de Verratti. Evet arkadaşlar açıyoruz. Güzel gelmesini diliyoruz. My Club Fransa ve Navas. Bizde bir Navas daha var arkadaşlar. O yüzden bunu hızlı satıyorum. Evet arkadaşlar, videom bu kadar.